Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.
Efendim? Valim pazar günü yapmışlar zaten. Pazar günü de güvenlik burada olmayınca çocuklarımı burada bütün mezarları hep kırmışlar. <laughs> Evet. Evet valim. Tamam. Tamam valim, kusura bakma. Tamam valim. Ya valim lazım üzmeyin evlatlarım. Tamam valim, hadi görüşürüz. Ya 2 hafta önce söyledim, buraya bir şeyler yapın dedim ya. İlla hepsi zarar versin ondan sonra olsun dedim ya buraya ya.
Mezarlara mı zarar vermişler?
Ya benim çocuklarım size ne zarar var? Bu insanlar size ne zarar var ya?
Yatanların sağ salim ne zarar var? Yatanların
Allah'ım ya Rabbi ya Rabbi sen büyüksün ya Rabbi. Ya vatan için canlarını vermişler bu hain oğlu hainler. Nasıl eliniz kıydı ya? Nasıl kendinizi yaptınız ya? Allah'ım ya Rabbi deme ya Rabbi. Vatanı için, bayrağı için canlarını feda eden şehitlerim Ahmet'im, Mehmet'imin burada bile rahat bırakmıyor. Hain oğlu hainler, o hainler Allah'ına bulsunlar. Ben onları Allah'a havale ediyorum. Bu vatanı için, bayrağı için biz canımızı seve seve vermeye hazırlık diyen insanlarız. Ama bak şu hale bak ya. Şu şehitlere yapılacak bir şey mi ya? Ben onları Allah'a verelim ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi.
Tamam.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.